Herkese merhaba. Bu videoda Airfryer'de kestane yapacağız. Önce kestanelerimizin iki tarafını da güzelce bir bıçak yardımıyla çiziyoruz. Ve böyle derince bir kabın içerisine alıyoruz. Üzerindeki kumunu, pisliğini akıtmak için iyice yıkayalım. Daha sonra sıcağa yakın ılık bir su dolduralım ve dinlenmeye alalım. En az yarım saat bu suyun içerisine bekletiyoruz ki içindeki ince kabukları daha kolay soyulsun. Beklettikten sonra airfryer'imizin içerisine kestanelerimizi diziyoruz. iki yüz derecede on beş dakika ayarlıyorum ama on üç dakikada tam pişmiş oldular. on beşinci dakikaya doğru artık biraz kurumaya başlıyorlar. on üç dakika tam idealdir. Şöyle yedinci dakikada bir bakıyorum. Açılmaya başlamışlar. Gayet güzel. Pişirmeye devam ediyoruz. Kestanelerimiz pişti. Gayet de güzel açıldılar. on üçüncü dakikada tam istediğimiz kıvamda o sobanın üzerindeki gibi yumuşacık piştiler. Şöyle tabaklarımızın içerisine de alalım. Kestaneleri önceden çizip ılık bir suda bekletirsek içindeki ince kabuğu daha kolay soyulacaktır. Tarifimizi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.